Çok iyi yüzüyorum. Bu ne ya? Ya yüzme çok güzel bir şey. Hop, hop, hop. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kuzenlerim ve kardeşim yanımda köyümüzü büyüteceğiz. Değil mi Yavuz?
Evet.
Hem de özel komutlarımızla. Tahta baltası alsın.
Abi beni operatör yapsana, ben de yapmak istiyorum.
Hayır, sen yanlış falan yaparsın. Bizim evin üstüne falan yaparsın. Basarız biz.
Sileriz, ne olacak?
Ama arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken bir şey var sizin. Abone olup like atmak.
Bak Pardon.
Değil mi Yavuz?
Nereden anladın? Ha?
Ama öncelikle benim de bir görevim var. Size iyi bir video çekmem lazım.
Benim görevim de sü demek.
Senin görevin de bana eşlik etmek. Sizin göreviniz abone olup like atmak. Ben yeterince görevimi yapmaya çalışıyorum ama sizin göreviniz sadece bir tuşa tıklamak beyler. O yüzden lütfen o tuşa tıklayın. Şimdi kazma nerede?
Söylemesi bile ayıp. Neyi söylemesi ayıptır ben anlamadım.
Tamam. Tamam. Dik.
Abi.
Şuradan yapalım.
Bak ne buldum. Abiş. One, one.
Bu da mı yapılır ya?
Öyle böyle yapılmıyor.
O da yapılır mı ya?
Fidan bile yapılıyor.
Tamam abi, orayı kopyaladık. Şimdi şöyle yapmak kalıyor.
Şunu da şöyle yapmak kalıyor.
Tamam. Tamam abi. Şimdi hemen burayı kopyalayalım.
Şöyle.
Copy.
Oyun bug'a mı girdi? He, gitti gitti.
Biraz uzun sürebilir çünkü fazla büyük bir ev. 2160 blokmuş
Ne?
ev. Şimdi Yavuz, bizim büyük evi başka bir yere yapıştıracağım. Hazır mısın?
Olur. Bana uyar.
Bana da uyar. Biraz daha uzaklaşalım yoksa bizim...
Ben kendim elmaslarımla elmasları yapabilir miyim?
Yap sen yapmasın. Şimdi abi buraya da paste yazdık mı? Abi oluyor. Yavuz oluyor. Yavuz. Oh my god.
Nerede? Hani nerede?
Bu.
He, kopyalama mı bu?
Evet. Bak göstereyim sana gerçeğini. Şurada.
Ana.
Yusuf bak. Bu evden bir tane daha yaptım.
Lan lan.
Gıdı lan lan lan.
Lan. Ateş eğilir açık mı? Bir dakika. Lan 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 lan. Hayır hayır.
Bu bizim normal evimiz mi?
Hayır. Ama.
Hı.
Lan hayır hayır ya. Hayır hayır hayır.
Açık mıymış?
Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Büyük bir ihtimal açık. Hayır ya. Abi tüm ev yanacak şimdi. Yavuz hemen bizim kopyalanmış evin içine girip su koyun. Hemen hemen hızlı hızlı.
Kopyalanmış ev, değil mi?
Ha evet.
Ama benim suyum gidecek.
Koş koş. Geri alırsın.
Suyumu bulamıyorum.
Hızlı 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 ol.
Buradaymış.
Hızlı ol. Şimdi abi benim hemen erişebilirlikte mi?
Kopyalanmış ev nerede?
Erişebilirlikte değil. Ya abi.
Koş Yavuz. Camı kırarak gireceğim.
Tamam camı kırarak geri koyarız. Ondan sorun yok. Çok hızlı ol.
İşte.
Abi seçeneklerde mi ne ya?
Zırhlarım bana lazım.
Müstahap ben kayboldum.
Şimdi onu boş ver. Şu an şey var. Abi. Hayır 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 hayır.
Yaptım.
Hepsi mi? Bak sağda yanıyor.
Gidiyor. Alayım şunu şunu.
Evet tamam tamam. Game rules, game rules. Abi. Ateş iyidir. Ateş iyidir nerede? Ateş fire demek. Hayır, fire, hayır. Kapattım.
Ev bitti. Söyleyeyim, bu ev biraz kötü oldu.
Oh my god. Maalesef bunu yapmak zorundayım. Evcik. Seni çok sev.
Sileceksin mi evi?
Hı hı.
Beni de silersin.
Bir şey olmaz, seni tekrar şey yaparız. Seni tekrar doyuyorsun. Tamam. Bekle. Seni üzeceğim evcik. Neyse, uzatmaya değmez.
Bir, bir, bir. Koş. Kaçtım. Kaçtım evden.
Sen artık yandın ev. Sen artık yandın. Senin bir önemin kalmadı.
Şu an burası kazıldı. Allah'tan buraya çimen ekleyebiliyorum ha.
Nerede?
Evet.
Ben çimenin içine gireceğim.
Set. Grass.
Bu. Bu.
Oh my god. Yusuf neredesin?
Bra.
Suyun içindeyim.
Bu.
Şeyin içine girdim.
Çimende kaldı.
<laughs>
Kim
Ölüyorum.
Yusufi.
Altında. Çimenin altında kaldı.
İtiyorsun. Çıktım.
Ben
Nasıl yok? Bildiğin çık.
Çıktım. Şeyle sapanla çıktım.
Sen bu zekayla nasıl çıkmayı becerdin?
Uy.
Sapanla çıktım.
Oh my god.
Mesela biraz fazla çimen eklemişsin. Mesut abi yanına geliyorum.
Sanırım biraz öyle.
Bak.
Geldim.
Şunu da şöyle alalım.
Bugünkü amacımız köyü büyütmekti. Ama biz neler neler yaptık. Yusuf az daha ölüyordu.
Bakın. Zaten doğarken ölmeyi başardım.
Şimdi abi ilk olarak bunu bir kopyalayalım.
Yoksa. Eline şunu al.
Aa! Gökyüzüne çıktım.
Yalnız biraz kasıyor kopyalarken, haberiniz olsun.
Neyi kopyalayacağım Mesut abi?
Bizim evi. Büyük evi. Şimdi buraya tekrar yapıştıracağım. Tamam abi, ateş yayılır kapalı. Aynen yayılmıyor da. Ama ben ne olur ne olmaz şöyle şey yapayım.
Tamamdır. Bir.
Tamam abi.
Ben de bir.
Şimdi benim buraya biraz uzaklaşmam lazım.
Bir.
Yusuf oradan çekil bence. Oradan çekilmeni tavsiye ederim.
Uçuyor.
bu benim oğlum eminim.
Pasta. Bu arada beyler bu modun adı World Edit modu.
Pasta.
Bunu benim kanalımda bulabilirsiniz.
World edit. Si.
Mesut abi beni görmelisin.
Oh my god Yusuf.
Oha. Araya düştüm.
Aa, bak ben kendime ne yaptım.
Mesela burada sandık var.
Abi.
Burada sandık gözüküyor.
Burada da. Oh my god.
Oh my god.
Dit.
Burada ne var?
Oh my god. Abi bak ben ne yaptım.
Bunun arkasında sandık kapalı. Kırık.
Abi bak. Şabe. Abi.
Mesut abi gel. Bunun arkası sandık kırık.
Abi.
Sandığın üstündeki... Gel bakalım.
Abi ben operatör yapamam. Ne olur.
No.
Ne olur.
Mesut abi. Bana bir bakar mısın?
Havuç var mı bizde bu arada?
Hoş geldim, hoş geldim, hoş geldim, hoş geldim. Öncelikle buradaki sandıklar nerede?
Bu arada ben bir kere kendime...
Buradaki sandıklar nerede? Tamam, bunlar burada.
Mesut abi çakmak nerede? Şurayı yakalım.
Çakmağımız yok Yusuf iyi.
Nedir o?
Çakmağımız yok dedik ya.
Allah! Nasıl yandım o zaman ben?
Yavaş.
Ne bileyim ben.
Sen mi yaptın Mesut abi?
Yo.
Mesut abi öldüm şimdi kayboldum.
Oo bak, oh my god, burada kömür var.
Dın dın dın. Yok yukarı çık.
Demiri olan biri var mı?
Bakalım benim var mı?
Ben 11 tane var.
Benim 11 tane var.
11.
Gerek yok. Niye söylediniz?
11 tane var.
Bende var zaten demir. Niye söylüyorsunuz?
Oh my god.
11.
Yavuz'un zekası ben.
11 tane var ama.
Hemen şu sandıktan içimden kömürleri alayım. Ya ben de zaten demir var. Ben demirle ne yapacaktım? He doğru. Yaparız bir şeyler ya. Zaten ben 3 tane tam da gerekli olan kadar demir. Tam da. Tam gerekli olan kadar demirim var. 3.
Yes yes my god.
Yes.
Demir kazma mı yapacağım?
Hayır. Makas yapacağım. Bir de demir kürek.
İsteyen bu evde yaşasın.
Eltut.
Efendim.
Anne.
Oh my god.
Ben birazdan Nether'a gideceğim, tamam mı?
Tamam.
11 tane demir, bir tane altın, 41 tane de. Yani.
Aa, ben World Edit modunu çok sevdim.
Geldim.
Hoş geldin.
Uçarak geldim hatta.
Aferin sana.
Eve nasıl gireceğiz şimdi?
Evet ya. Nasıl gireceğiz şimdi? Küstüm.
Evet.
Yusuf o bizim ev değil, haberin olsun.
Nasıl giriyoruz?
Bizim gerçek evimiz biraz daha ileride.
Bizim nasıl giriyoruz buraya?
Buraya mı kazarak? <laughs>
Ben daha kolay Mesut abi bir bak. Şimdi kırmadım.
Abi.
Düştüm.
Beni de çek.
Abi bak elimde ne var?
Bu ne?
Makasla şeyi aldım.
Mesut abi bak. Mesut abi tavandan nasıl çıkacağım?
Ay oh my god.
Mesut abi elimde sapan var ya, nasıl çıkacağım bak.
Oh my god.
Bakıyorum.
Bak.
Aa! Seni içeri soktum, öldüm. Mesela sen mi yaktın?
Lan burası.
Kılıcınla yaktın değil mi?
Oh my god.
Aman.
Mesela öldüm.
Ne?
Gelemiyorum.
Öldün mü? Nasıl ölmeyi becerdim? Beceriksiz herif.
Sen öldürmedin mi?
Yo.
Böyle vurdum.
O ben kimseyi öldürmem.
Onu görmedim var.
Ben kimseyi öldürmem.
Gördüysem var.
O yüzden herkesi öldürüyorum. Oh my god. Benim Türkçemi. Abi. Burası bizim köy bak. Diğer köyle hiç alakamız yok bizim.
Ben köye gelebilirsem tabii.
Mesut hala.
Oh my god, bak burayı kopyalamak ben. Yes yes.
Mesela köyü kopyalamayı düşünsene.
Evet, kopyalayacağım zaten.
Köyü.
Evet, köyü kopyalayacağım.
Hepsini bir anda.
Aynen.
Gerçekten.
Mesut ben neredeyim diye?
Evet.
Kopyalabilir misin?
Tabii ki kopyalayabilirim oğlum, sen beni ne zannettin?
Oyun büyük.
Tüm hepsini değil de bayağısını yani. Bayağı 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 böyle.
Ben tüm hepsini diyorum.
Ya hepsini imkansız.
Tek tek yapamadın yani.
Yapamam.
Tek tek.
Birisi beni yanına ışınlayabilir mi?
Yanlış yaptım. Oh.
Mesela beni yanına ışınlar mısın?
Bekle Yusufi. Ya boy.
Uçtum.
Ha ben Enderman'im. Hiç Ender Pearl'üm bitmiyor.
Ne ara Enderman oldun sen?
Nerede?
Mesela nasıl Enderman oluyorsun?
Aa değilmiş.
Hayır ya, şaka yapıyorum abi.
Ne olsun oldu o?
Sırası Ender Pearl'üm var, ben de anlamadım.
Onu nasıl yaptın?
Abi.
Bilmiyorum ki Ender Pearl aldığımda böyle.
Elmas kazmamı Netherite'e dönüştürdüm.
Ne yapayım sana?
Ben bir Nether'a gidip geliyorum. Beni ararsanız Nether'dayım.
Tamam.
Hemen şöyle eve gidelim. Ha işte portal orada. Hücum. Ya da Berat'ı öldürmeden gitmeyin. Tamam öldü. Hadi bay.
<laughs> Berat sinirlendi.
Berat bu arada Berat'ın elinde bedrock vardı. Bedrock kılıç vardı. Beni yine öldüremedi.
Oh my god.
Bilerek vurmadım.
Bilerek mi vurmadın?
Hı.
Ben Berat'a kritik vurduğum için vuramadı.
Öyle mi Berat?
Böyle bilerek vurduğunu görmedim ama.
Zıplayarak dediğim kritik işte. Yani kritik dediğim zıplayarak. Beni ararsanız Nether'dayım. Netherite bulmaya gittim.
Tamam, sen nedir Aytar'ı?
Ben tahta topluyorum.
Ben Netherite bulurum ya. Abi ben Game Mode'dan Netherite almıştım ya.
Anne bunlar var ama.
Gece görüşü verir misin? Gece görüşü verir misin abiş?
Şu anda değil.
Abi Nether'dayım ve ben maden kazarak hiçbir şey göremem. Şu anda göremiyorum da neyse. Abi çok lazım.
Hayır.
Netherite hepimiz para.
La hayır.
Ne bağırıyorsun?
Abi tüm köyü kopyalayamıyorum ya. Neyse ben de bu evi kopyalayayım o zaman.
Ha? Topraklarla ne yapacağım Mesut?
Yukarı çıkıp evi kopyalayacağım. Yukarıya çıkıp evi kopyalayacağım. Şuraya çıkalım. Tamam. Şunu eğilelim.
Vay be.
Evet. Sonra şuraya eğilelim yapalım. Ama ne çomaç.
Annemin de
O yüzden ben böyle için.
Yanında değilim ama.
Şuraya da dokunalım.
Onun değilim. Zaten.
Çok güzel. Artık evi kopyalayabilirim. Biraz büyük yapıyorum ama hiç sorun değil. 2394 blok.
Ne diyorum?
Şimdi benim bizim köye bunu koymamı yok mu? Tabii de bizim köy bu köy değil arkadaşlar. Bizim köy Başka. Değil mi Yavuz? Bizim köy nerede lan?
Ha?
Aha orada.
Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Çok büyük bir şey bu. Tamam, buraya koyabilirim.
Ama ben orada değilim ama neyse. Hı?
Abi gece görüşü verecektin.
Çocuklar iki tane armut kalmış yesenize.
Koymuyorum.
Blok koyabiliyorsun.
Koymuyor.
Bir dakika Berat, Yavuz'u bir ayarlayayım tekrardan. Bakayım ya. O kadar nasıl blok kırmıyor? Blok kırmıyor bir dakika. İnşaat he kapalıymış, tamam. Açtım açtım.
Koyuluyor.
Güzel pompalama.
Sen mi öldürdün değil mi Yıldız beni?
Evet ben öldürdüm.
Çıktın ha. Korkaklıktan çıktın değil mi?
Aynen. Aynen aynen, kesin öyle kesin.
Ne oluyor be? Ha?
Ne oldu?
Kalbin tersi düzünün zıttıdır.
Şimdi şu evin içine bir girelim. Şu evi çok güzel. Artık bizim de kütüphanemiz var Yavuz.
Kötü mü?
Ay çok güzel bir kütüphane.
Ben de kötü bir annemiz var.
He yanlış anla. O Berat?
Sen koydun değil mi onları?
Yo. Ben ortaya elmas blok koyar mıyım?
Yıldız kıramıyorum.
Kıramıyor mu?
Ha.
Lan?
Bak Yıldız bir bak bak. Tabletime bak.
Oha. Evet abi. Bu arada beyler like abone olmayı unutmayın. 46 abone olmuşuz. Hepinize teşekkürler. Ve benim aklıma güzel bir yorum yapıyorsunuz. Hep tekrardan teşekkürler.
Ne olmuş?
Benim aklımda güzel yorum yapıyorlar da teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza yanıt veriyorum.
Ben çıkamayacağım anlaşıldı.
Niye? Niye ki? Lan bunlar ne? Bunlar ne?
Ben çıktım.
Çıktı mı? O da.
Neyden?
Şeyden yukarı çıkmış da.
Güzel çıktı yani o oyundan değil. Evet.
Lan ne oldu?
Hanım elinde değil mi?
Ya.
Kendini elinde bile.
Sen kimsin bana vurmaya çalışıyorsun lan? He?
Bir dakika.
Mustafa yok artık. Ekranım doldu. Ametist.
Gözlerim doldu. Gözlerim doldu. Gözlerim.
Ben vurmadım be.
Vur o zaman, Allah Allah.
Vuramıyor. Allah Allah. Kılıcım izlemiyor. Nerede sana kılıç izlemiyor?
Bana hiçbir şey istemez.
O zaman
Bana da Berat'ın kılıcı işlemiyordu.
Kazma da izlemiyor.
Uy Mustafa abi. Bak ne kazarken çıktı.
Lapis.
Lapis kazarken altın çıktı üstünden.
Ne yapayım?
Yok artık.
Ne oldu Berat, ne oldu? Aa bunda. Bunu da al. Hoppala.
Hı? Ne yapıyorum be?
Sen mi aldın?
Gelmedim
Beyler bu videoyu da burada bitirelim. Devamını gelmek için like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.